Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu birlikte Akinator'a sorular soracağız. İşte bu dostum. Akıllı çay bardağını da sorarım. Belki bana meydan oku. Hayır. Dursun, dursun. Dursun dedim. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Herhalde. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Bilmiyorum. Oğlum! Bildi lan. Oha! Dursun. Aga be. Ya senin reklamını. Şimdi kimi sorayım? Sese gel çocuğu soracağım. Hayır. Hayır. Evet. Var tabii ki. Yok. Yani. Herhalde. Ne alaka oğlum? Var tabii. Bilmiyorum. Var. Evet. Evet. Bilmiyorum oğlum o kadar. Var. Oğlum babası var zaten. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Bilmiyorum oğlum. Hayır bak. Bilmiyorum. Var. Evet. Evet. Oo! Bildi lan. Sese gel çocuk.
Senin reklamını. Şimdi kim sorsam? Roblox'u mu sorsam lan? Oğlum Samet Karataş lan. Oğlum zaten. Evet YouTuber. Herhalde yani. Bilmiyorum. Var tabii ki. Var tabii. Evet. Bildi. Bildi. Yok. Oynamadı. Evet. Samet Karataş. Ben de tam Samet Karataş sormuştum. Ben direkt senin reklamını kim sorsak? Oğlum ne soralım? Bekle. Kız bir şey bulalım o zaman. Sıla Dündar olsun hadi. Bilmiyorum. Tabii ki. Evet bildi. Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Herhalde. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet. Yok. Yaşamışlar. Yok. Hayır. Bilmiyorum. Evet. Ya yok oğlum. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. İyi, bilemedi. Bilemedi. Sıla Dündar'dı. Ben şimdiden. Şimdi bana bakma oğlum. Oğlum bir dakika.
Ne kimse? At kafası. Bilmiyorum. Evet. Hayır. Bilmiyorum. Ne alaka? Hayır. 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 Var tabii ki. Evet. Bilmiyorum. Evet, at kafası. Bilmiyorum. Çekiyordu belki. Bilmiyorum. Vardı. Hayır. Evet. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Na var. Hayır. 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 Evet. Evet. Bildi, at kafası. At kafası, at kafası, at kafası, at kafası. Arkadaşlar, benim en kısa videom bu oldu galiba ama çok soru sorduk ve sorular kısaymış. Hemen cevaplıyorum. Sadece bir tanesini bilemedi. O da Sıla Dündar. Çünkü ben bazı şeyleri yanlışa bastım. Hayır'a basacağıma bilmiyorum'a bastım. Herhalde diyeceğime evet'e bastım. Öyle sıkıntılar yaşadım. Ama yine de eğlenceliydi. Başka videolarımda yine bunun videosunu çekerim. Ve yarın sonraki videomda Hello Neighbor'daki dairesinin devamını çekeceğim. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hoşçakalın.